A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Bu programımızda A K Y Teknoloji Montaj Ekiplerinin tesis kurulumu dışında verdiği teknik hizmet ve eğitimlere değer veriyoruz. A K Y Teknoloji, iş ilişkileri kurduğu firmaların her koşulda, her aşamada, her durumda yanında. Haber bültenimiz başlıyor. Kastamonu Pancar Kooperatifi için Aralık ayında tohum eleme tesisi kurulumu gerçekleştirdik. Saatte ortalama on ton ürün eleyebilen tesiste kapalı eleme makinesi Excell iki yüz sekiz Turbo ve yedi kanallı Lion serisi Diamond renk ayırma makinesi bulunuyor. Kastamonu Pancar Kooperatifi üretim parkurunda Ehliia, Florya ve Demir iki bin isimlerini taşıyan üç çeşit sertifikalı buğday tohumu ve arpa eleyecek. Kastamonu Pancar Kooperatifi'ne bu kapsamlı yatırımı için hayırlı olsun diyoruz. Kayseri'nin Fellahiye ilçesinde bulunan Mehmet Karatay firması için tohum eleme tesisi kurmuştuk. Montaj ekiplerimiz Kasım ayı içerisinde tesise giderek teknik destek hizmeti verdi ve temiz ürünü kırık üründen ve yabancı maddelerden temizleyen triyor makinesinin tamburunu değiştirdi. Triyor saatte ortalama dört ton buğday ve arpa temizliyor. Kırşehir'de bulunan Akşahin Zahirecilik için tam teşekküllü tohum eleme tesisi kurulumuna başlandı. Tamamlandığında saatte ortalama on ton buğday, arpa ve nohut elemesi planlanan üretim parkurunda Megaboy hafif tane makinesi ve yedi kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım Kırşehir tohum piyasasına hayırlı olsun. Adana Yenice'de bulunan Vural Plastik, granül için çalışan üretim parkuruna saatte iki ton kapasiteli üç tekneli ön temizleme ve boylama makinesi edindi. Geri dönüşüm sektöründe hizmet veren Vural Plastik'te A K Y Teknoloji Montaj ekipleri ürün denemesi yaparken makine ile ilgili de nasıl kullanıldığına ilişkin eğitim verdi. Bu yatırımların Vural Plastik'e hayırlı olmasını diliyoruz. Türkiye'nin sayılı kuruluşlarından olan Gaziantep merkezli Tiryaki Grubun Mersin'de bulunan ve mercimek üzerine çalışan tesislerine ikili triyor kurduk. Triyor, temiz mercimek içerisindeki kırıkları arpa ve fi gibi diğer ürünleri ayırarak mercimek ürününü tabiri caizse saflaştırıyor. Tiryaki Gruba her büyük ya da küçük ölçekli yatırımlarında öncelikle bizleri tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Mersin merkezli büyük bakliyat firmalarından olan Pırlanta Bakliyat, mevcut tesisine organik bakliyat ürünlerine çalışmak üzere yeni bir üretim parkuru ekliyor. Özellikle mercimek ürününe çalışacak tam teşekküllü tesiste Excell dört yüz altı Combo bulunuyor. Makine yüksek oranlarda ve saflıkta ürün temizliyor. Üretim parkuru tamamlandığında saatte on ton ürün eleyecek. Pırlanta Bakliyat'a bu yatırımlarının hayırlı olmasını diliyoruz.
A K Y Teknoloji Yönetim Kurulu üyesi ve Uluslararası Satış Müdürü Uğur Akyürek, Covid on dokuz pandemisi döneminde hububat eleme teknolojileri yurt dışı satışlarını hız kesmeden sürdürdüklerini ifade etti. Uğur Akyürek, gıda insan yaşamı için hayati bir öneme sahip. İçinde bulunduğumuz kuru gıda sektörü pandemi sürecinde daha da önem kazandı. Psikolojik olarak insanlar uzun süre depolanabilecek ve güvenilir bir şekilde tüketecekleri bakliyat ürünlerine yöneldi. Bu durum bakliyat işleme tesisi kurmak isteyenleri harekete geçirdi ya da zaten tesis sahibi olanlar kapasite artırımına giderek yeni makineler edindi. iki bin yirmi yılında satışlarımızın yüzde altmışı yurt dışına oldu. Özellikle Irak, Mısır ve İspanya'da kurduğumuz tesislerle varlık gösterdik dedi. Global Susam Endüstrisi Hakan Agro'nun kurucusu Hakan Bahçeci'nin doğum günü olan on iki Aralık tarihini susam ticaretinin gelişmesine katkılarını onurlandırmak amacıyla Dünya Susam Günü ilan etti. on iki Aralık tarihini bu hafta geride bıraktık. Dünya Susam Günü vesilesiyle değerli Hakan Bahçeci'yi bir kez daha analım. Dünya bakliyat sektöründe üstlendiği her rolde, attığı her adımda Türkiye'yi gururlandıran Hakan Bahçeci'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. A K Y Teknoloji'nin hızlı dünyasından başka haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.